Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel ana ila kıyamı yevmiddin. Kâlallahul hakim fil Kur'anil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefi husr. İllellezine amenu ve amilus salihat ve tevasav bil hak ve tevasav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Huzurlarınıza Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin Ebu Zer Gıffari'ye nasihatlarından söz ediyordum. Ebu'l Esved-i Duveli şöyle naklediyor. Rebeze'de Ebu Zer Cundeb bin Cunade'nin yanına vardım. Ebu Zer şöyle dedi. Bir gün öğlenin ilk saatlerinde Mescid-i Nebi'de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin huzuruna vardım. Mescidde Allah Resulü ve onun yanı başında oturan Emir-el Müminin İmam Ali'den başka kimseyi görmedim. Mescidde kimsenin olmayışını fırsat ganimet bilerek dedim ki, anam babam sana feda olsun ya Resulallah, Allah'ın bana fayda vereceği, onunla bana fayda vereceği nasihatta bulunun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem, ey Ebu Zer hoş geldin, sen biz ehli beyttensin buyurduktan sonra şöyle buyurdu. İnni musike bi vasiyetin fehfedaha. Ey Ebu Zer, sana nasihatta bulunacağım, bu nasihatlarıma kulak ver. Bu nasihatlarımı günlük yaşamına aktar. Fe inneha cami'atun li turuqul hayri ve subulihi. Bu edeceğim nasihatlar tüm hayır yollarını, güzelliklerini bir araya toplamıştır.
فَاِنَّكَ اِنْ حَفِظْتَهَا كَانَ لَكَ بِهَا kiflan. Eğer bu nasihatlarıma amel eder isense, bu nasihatlarımı günlük hayat ve yaşamına aktarır isense, dünya ve ahiret saadetine, güzelliklerine ulaşmış olursun. Allah Resulü Ebu Zer'e nasihatlarında nefis tezkiyesinden söz etti ve daha sonra Ebu Zer'e cennete giriş yollarını hatırlattı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Ebu Zer'e şöyle buyurdu. Ya Ebu Zer, etuhibbu en tedhulel cenne? Ey Ebu Zer, cennete girmek ister misin? Kultu naam fidake ebi. Dedim ki evet ya Resulallah, babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü. İsterim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Faksir minel amel vec'alil mevte nusba aynek vestahyi minallah hakkal haya. Ey Ebu Zer, cennete girmeyi arzuluyor isense bir, uzun arzularından kıs. İki, ölümü bir tablo gibi gözünün önüne as. Üç, Allah'tan hakkıyla gerektiği gibi haya et. Cennete girmek, cennetin yollarından birisi de Allah'tan çokça haya etmektir. Ölümü yad etmektir. İnsan her daim ölümü yad edip ölümü anmasıdır. Uzun arzulara kapılma hastalığından kurtulmanın en güzel yolu, en etkili ilacı ölümü hatırlamaktır. Ölümü yad eden uzun arzularının boş olduğunun farkına varar. Uzun arzular ile ölümü yad etme arasında çok derin bir irtibat var. Hakikatta nefsi ammarayı öldüren, o uzun arzulara sürükleyen o hissi, o duyguyu ölümü hatırlatmak öldürüyor. Ölümü yad etmek insanı tabiri caizse bir anda kendisine getiriyor. Dünyanın sonunun ölüm olduğunu dikkati nazara alan birisi, dünyanın bel bağlanılmayacak kadar değersiz olduğunun farkına varar.
Ölümü yad etmek manevi ve ruhi hastalıkları silip süpürüp temizlemektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ekyesul nasi men kâne eşedde zikren lil maut. İnsanların en akıllısı ölümü çokça yad edendir, ölümü çok anandır. Cennete girmenin yollarından bir diğeri de Allah'tan hakkıyla haya etmektir, utanmaktır. Allah'ı her daim hazırda görmektir. Ebu Zer Resul-ü Kibriya'ya tekrar sordu. Kultu ya Resulallah kulluna nestahi minallah. Ya Resulallah, bizim hepimiz Allah'tan utanıyoruz. Allah'tan haya ediyoruz. Kâle leyse zâlikel haya. Allah Resulü buyurdu ki ey Ebu Zer, Allah'tan haya etmek sizin sandığınız gibi değil. Sizin düşüncenizde, fikrinizde olan değil. Peki Allah'tan haya etmek nedir? Allah Resulü şöyle buyuruyor. وَلَكِنَّ الْحَيَاءَ مِنَ اللّٰهِ اَنْ لَا تَنْسَ الْمَقَابِرَ وَالْبِلَا. Ey Ebu Zer, Allah'tan haya etmenin ilki bir, mezarlar ve bedenlerin çürüyeceğini unutmamaktır. İki, وَالْجَوْفَ وَمَا وَعَى. Mide ve içindekileri, o lokmaları iyi seçmektir, iyi bilmektir. Üç, ve ra'se ve men heva. Baş ve onda bulunanları kontrol altına almaktır. Yani gözüne, diline, kulağına hakim olmaktır. Allah'tan haya etmek bu üç şeydir. Allah'tan haya etmek, mezarlıkları hatırlayıp bu bedenlerin çürüyeceğini bilmektir. Allah'tan haya etmek haram lokmaya el uzatmamaktır. Allah'tan haya etmek insanın tamamen kendisine hakim olmasıdır. Mezarlıklar ve çürümüş bedenler hakikatta insana kıyameti hatırlatmaktadır. Mezarlığa gidip de dünyayı hatırlayan hiç kimse olmaz. Gidip mezarlığı ziyaret edip de Dolar, euro, altın, gümüşü hatırlayan asla olmaz. Çünkü mezarlığa adım attığında, o mezarlığa girdiğinde otomatikman kıyameti hatırlıyorsun. Babaların, dedelerin geldi gitti, şu anda bedenleri çürümüştür. Biz de buraya geleceğiz, bu düşüncelere dalıyoruz. Bundan dolayı olsa gerek ahlak alimleri nefis tezkiyesi babında öğrencilerine imkan dahilinde her gün mezarlıklara gitmesini tavsiye ederler. İnsan fırsat bulamadığında da en az haftada bir kez gidip mezarlıkları ziyaret etsin. Çünkü bu ziyaretler, bu mezarlıklara gidişler insana ölümü hatırlatmaktadır. İnsana dünyada kimsenin baki kalmayacağını hatırlatmaktadır. İnsana hakikatta bir gün biz de buraya geleceğiz düşüncesini hatırlatmaktadır. Bundan dolayı olsa gerek arifler, fakihler, büyük şahsiyetlerimiz asla mezarlık ziyaretlerinden irtibatlarını kesmemişlerdir. Allah'tan haya etmenin ikincisi mide ve midenin içindeki o lokmalara dikkat etmektir, unutmamaktır. Yani insan yemesine, içmesine dikkat etmesidir. Yani mideye indireceği o lokmaları iyi ayarlamasıdır. Midemize inen o lokmalar bizim maneviyatımızda çok etkilidir. Midelerimize inen o haram lokmalar kalbimizin taşlaşmasına ve kalbimizden ilahi nurun çıkmasına neden olmaktadır. Kalp ki taşlaştı, o kalpten ki ilahi nur çıktı, artık insan asla cenneti, Allah'ın rızayetini nazara almaz. Artık hammı, gammı dünyası olar. Hammı, gammı, zahmeti, çalışıp çabalaması dünyasını temin etmek olar ve kıyametten gafil olar. Kur'an insanlara yediklerine dikkat etmesini hatırlatıyor, emrediyor. فَلْيَنْظُرُ الْاِنْسَانُ اِلَى تَعَامِهِ. Ayet buyuruyor ki insan yiyeceğine bir baksın. Sen ne yiyorsun? Sofrana getirilen bu lokma helal mı? Sofrana konulan bu lokma temiz mi? Maddi ve manevi temizliğe sahip mi? Çünkü bu lokmalar senin üzerinde etkilidir. Bu lokmalar senin evlatlarının üzerinde etkili olacaktır. Kur'an Allah'ın salih kullarını örnek verirken Ashab-ı Kehf'in yemeklerine dikkat ettiğini hatırlatıyor bize.
Ashab-ı Kehf 300 yıllık bir uykudan uyandıktan sonra açlıklarını gidermek için içlerinden birisine şöyle dediler. فَبْعَثُوا أَحَدَكُمْ بِوَرَقِكُمْ هَذِهِ اِلَى الْمَد۪ينَ. Şimdi siz içinizden birine şu gümüş paraları alsın, kente insin, kentten alışveriş için oraya gitsin. فَلْيَنْظُرْ اَيُّهَا اَزْكَ تَعَامًا. O alışverişine de baksın, temiz yiyeceklerden alsın. O yiyeceklere, alacağı yiyeceklere dikkat etsin. فَلْيَأْتِكُمْ بِرِزْقٍ مِنْهُ. Ve sizlere o rızıklardan getirsin. Dikkat edin ayeti kerimeye. Pazara insin, pazarın temiz yiyeceklerinden alsın diyor. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, alışverişimize dikkat etmemiz gerekiyor. Kazancımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Ailemize getireceğimiz o yiyeceklere dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü haram lokma insanın hak ve gerçeklere teslim olmasına engel olmaktadır. Haram lokma hakikatten hak sözle kulak arasına çekilmiş bir perdedir. Haram lokma insanın dünyasını ve ahiretini berbat etmektedir. Haram lokmanın etkisini anlamamız için bu arz edeceğim konuya dikkat edin. Bakın, haram lokma nedenle insan üzerinde etki yaratmaktadır. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam Kerbela'da düşman ordusunu irşad etmek için, hidayet etmek için çok konuşmalar yaptı. Her bulduğu fırsatta düşman ordusuna konuşmalar yaptı, öğütler verdi. Ancak hiçbiri etkili olmadı. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisi bu nasihatlarının niçin etkili olmadığını beyan buyurmuştur. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam düşman ordusuna yaptığı konuşmaların birisinde şöyle buyurdu. Ve kullukum asin li emri gayri mustemi'in kavli. Ey düşman askerleri, hepiniz isyan ve azgınlık ediyorsunuz ve sözlerime muhalefet edip kulak vermiyorsunuz. Beni dinlemiyorsunuz. Niçin?
Kad muli'at butunukum minel haram ve tubi'a ala kulubikum. Çünkü sizin mideleriniz haramla dolmuş, kalpleriniz ise mühürlenmiştir. Bu hak sözler sizde etki yaratmıyor. O haram lokmalar izin vermiyor bu sözlerden etkilenip tövbe edesiniz. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, gördüğümüz gibi haram lokma insanı peygamber evladı katilliğine kadar götürüyor. Dolayısıyla dikkat etmemiz gerekiyor. Lokmalarımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Boğazımızdan geçirdiğimiz o yiyeceklere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Allah'tan haya etmenin üçüncüsü baş ve onda var olanı kontrol etmektir. Yani gözümüze, kulağımıza, dilimize hakim olmamızdır. Kim gözüne, diline, kulağına hakim olmuş ise Allah'tan haya ediyor, Allah'tan utanıyor. İnsanın gözünü, kulağını ve dilini kontrol altına alması olmazsa olmazlardandır. Saadet, kurtuluş, cennet isteyen birisi bu kontrolü sağlamalıdır. Yani göz istediği her yere ve her şeye bakamaz. Kulak istediği her şeyi dinleyemez. Dil istediği her yerde her şeyi söyleyemez. Bir freni vardır, bir kontrolü vardır bunun. Eğer insan gözüne, kulağına, diline hakim olmaz ise insanı bedbahtlığa götürer, insanı felakete sürükler. Ve bundan dolayı olsa gerek Allah velileri, Allah dostları gözüne, diline, kulağına son derece hassasiyet göstermiş, titizlikle üzerinde durmuşlardır. Ve genelde insanların da bedbahtlığı bu üç organındandır. Gözleriyle günaha mürtekip olması, dedikoduyu dinlemesi ve ağzına gelen her şeyi sarf etmesiyle hem dünyasını hem ahiretini tabiri caizse büyük bir hüsrana dönüştürmektedir. Allah bizleri gözüne, diline, kulağına hakim olan salihlerden karar kılsın.